Merhabalar. Şimdiki konumuz çevre hesaplamaları. Çevre kelime anlamıyla etrafı demek. Yani mesela bu kalemin çevresi şöyle bütün etrafını kastediyor. Mesela şu tahtanın çevresi dersek eğer şöyle yukarı, şöyle bütün etrafından dolaştığımızı düşünelim. Ya da şu kitabın çevresi dersek eğer baş bir noktadan başlıyoruz. İstediğiniz noktadan başlayabiliriz. Şuradan başladık. Şöyle etrafından dolaştık. Tekrar başladığımız noktaya geliyoruz. Biz böylece etrafını dolaşmış olduk. Çevresi yani etrafı. Şimdi şeklimiz ne olursa olsun arkadaşlar. Şeklimiz ne olursa olsun her şeklin çevresi bir şekilde hesaplanabiliyor. Şimdi biz tanım olarak bakalım. Düzlemsel şekil bir düzlemin, verilen bir düzlemin şekli nasıl olursa olsun çevre uzunluğunu hesaplarken bu şekli oluşturan kenarların toplamına, to, bütün kenarları toplarız. Böylece çevre, çevresini hesaplamış oluruz. Diyeceksiniz ki şimdi belki e, kenarları yoksa her biri için bir yöntem bulunmuş arkadaşlar. Mesela dairenin, e, çemberin, silindirin her birinin çevresini hesaplamak için yöntemler var. Biz şimdi en basitten alıyoruz. Şimdi ilk önce e, şekli net olmayan, hani kare, sadece kare, dikdörtgen, üçgen değilse, herhangi bir şekilse farklı farklı kenarları varsa, bir sürü kenarı ve farklı uzunlukta bir sürü kenarı varsa eğer, böyle şekillerin çevrelerini hesaplayalım. Şimdi kağıtlarımızda nokta nokta olur. Ben kareleri kareler şeklinde çizdim. Her birini, her bir karenin başlangıcını nokta olarak düşünün arkadaşlar. Şimdi bize böyle verilen şekillerde her bir karenin bir çizgisi ya da her iki nokta arası bir birim. Her iki nokta arası bir birim. Her iki nokta arası bir birim. Bir birim. Bir birim. Birim B R olarak gösterilir. Yani bir B R. Birim dediği bu herhangi bir ölçü. Yani santimetre olabilir, milimetre olabilir, metre, kilometre, herhangi biri, hiç hangisinin olduğu önemli değil bizim için. Şimdi biz burada ölçünün ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece şunu biliyoruz. Her iki nokta arası bir birim. Bize bunu söylemiş. O zaman şu verilen şeklin çevresini hesaplayalım. Her iki nokta arası bir birim. İstediğiniz noktadan başlayın arkadaşlar. Ben şuradan başlamak istiyorum. Şu iki nokta arası bir. Şurası bir. Şurası bir. Şurası bir. Şurası bir. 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 Her iki noktanın arası bir.
Evet. Şimdi biz bu şeklin çevresini hesaplamak istiyorsak eğer bir noktadan başlıyoruz. Bütün kenarları dolaşıyoruz. Tekrar bulunduğumuz noktaya geri geliyoruz. O zaman biz bu şeklin çevresini hesaplamak için ne yaparız? Şuradan itibaren olan bütün gittiğimiz yerleri toplarız uzunluklarını. bir, bir daha iki. O zaman kaç tane bir var onu sayalım, üstte toplarız. bir, bir daha iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Tekrar bulunduğum noktaya geldim. Demek ki bu şeklin çevresi kaç? yirmi sekiz birimmiş. Çevre kısaca Ç ile gösterilir. yirmi sekiz birim diye ifade ederiz. Şimdi karenin çevresini hesaplayalım. Karenin özelliği neydi arkadaşlar? Dört tane kenarı vardı. Dördü de birbirine eşitti. Yani biz şimdi genel olarak bir kavram çıkarıyoruz. Bir kenarın uzunluğu A ise e, bütün kenarları birbirine eşit olduğu için bu da A, bu da A, e, bu da A. E şimdi karenin çevresini hesaplayalım. Karenin çevresini iki şekilde hesaplıyoruz. Bir. Şimdi ne dedik çevrede? Bir noktadan başlarız. Bütün etrafından dolaşırız. Şu kenar, şu kenar, şu kenar ve şu kenar. Bütün kenarlarını toplayarak buluruz. Bu A, B, C, D karesinin çevresini hesaplayalım. Şimdi önce toplamayla yapalım. A kenarı çevre eşittir diyelim. Çevre eşittir A kenarı artı A kenarı artı A kenarı artı A kenarı. Çevreyi kısaca Ç ile gösteriyoruz. Dört tane kenarı topluyoruz. Hepsi A arkadaşlar. E bunu, peki bunu kısa bir yoldan yapabilir miyiz? Ona da ikinci yol diyelim isterseniz. iki. Madem bütün kenarlar aynı, A, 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 A. Kaç tane A? Dört tane A. O zaman çevreyi hesaplarken, karenin çevresini hesaplarken dört çarpı A. Yani bir kenarı dört ile çarparız. Böylece karenin çevresini hesaplamış oluruz. Şimdi bir tane örnek yapalım. Örnek. Bir tane karemiz olsun.
Göz kararı çiziyorum. Karenin e, bir kenarı beş santimetre olsun. E, bu kare olduğu için bütün kenarları beş santimetredir. Tamam, şimdi bu karenin çevresini hesaplayalım. Önce birinci yolla yapalım. Çevre eşittir. Bütün kenarları toplayalım. beş artı beş artı beş artı beş. beş, on, on beş, yirmi. Çevre eşittir yirmi tabi ne santimetre. Ama biz bunu kısa yoldan yapmak istiyoruz. beş, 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 beş. E hepsi eşit. O zaman çevre eşittir dört tane beş. Yani dördü bir kenarı dört ile çarparım. O da eşittir yirmi santimetre olur. O zaman toplama birinci yolumuz, çarpma ikinci yolumuz. Bir kenarı verilen karenin çevresini hesaplamayı öğrendik. Şimdi tam tersine bir işlem yapacağız. Çevresi verilen bir karenin bir kenarını hesaplamayı göreceğiz. Ona göre bir örnek yazdım. Şimdi bir tane K L M N karemiz var. Bunun çevresi yirmi dört santim. Çevreyi kısaca Ç ile gösteriyorduk. yirmi dört santim. Buna göre diyor karenin bir kenarı ne kadardır? Karenin bir kenarını bilmiyorum. Buna A diyelim. E karenin bütün kenarları eşitti. Bu A ise bu da A, bu da A, bu da A. Şimdi karenin çevresini nasıl buluyorduk? Çevre eşittir A, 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 A. dört çarpı A olarak buluyorduk. Çevreyi biliyorum. yirmi dört. dört çarpı A. A yani karenin bir kenarı. Madem karenin bir kenarının dört katı yirmi dört ise e o zaman A kaçtır? Bunu nasıl buluruz arkadaşlar? yirmi dördü dörde bölüyoruz. Şöyle de diyebiliriz. Hangi sayının dört katı yirmi dörttür? yirmi dördü dörde böleriz. Tabii bunu şöyle de yapabiliriz. dörde böleriz. yirmi dördü dörde bölersek A eşittir. Tabii şimdi bu A eşittir. ikide dört yok. yirmi dörtte dört. altı defa var. altı kere dört yirmi dört. dört santim. altı santimmiş. Karenin her bir kenarı altı santimmiş. Buraya altı santim diyebiliriz. Ama şimdi bunu yazmayalım. Kafamız karışmasın. Karenin çevresiyle ilgili e, sorumuza bakalım. Çevresi otuz altı metre olan karenin diyor. Kare diyor. Biz hemen bir kare çiziyoruz.
Evet. Çevresi otuz altı diyor. Bunun çevresi otuz altı metre. Şu an bana verilenleri yazıyorum. Ee, bir kenarını istiyor. Bir kenarının uzunluğu kaç metredir diyor. Bir kenarı ne kadar bilmiyoruz. Zaten bütün kenarlar eş olduğu için hepsi aynı. Tamam. Kenarın uzunluğunu bilmiyorum. Ben buna B diyeyim isterseniz. A deyin, X deyin, ne isterseniz onu deyin. Ben buna A diyeyim. Şimdi çevre, karenin çevresini hesaplarken ne yapıyorduk? Hepsi eşit olduğu için A, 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 A. dört tane A'nın toplamı otuz altı yapıyormuş. Yani kısaca hepsi eşit olduğu için A'yı dört ile çarparım. O zaman çevre eşittir dört çarpı A. Çevre otuz altı ise dört çarpı A. Çevre yani otuz altı metre eşittir. Ee, kenarın dört katına eşmiş. Bir kenarı bulmak için otuz altıyı dörde bölerim. Daha e, farklı bir ifadeyle hangi sayının dört katı otuz altıdır? Burada bilinmeyeni yalnız bırakıyorum. O yüzden burayı dört kat olduğu için dörde bölüyorum. Tabii eşitliğin bu tarafını dörde böldüğüm için bu tarafını da dörde bölüyorum. Yani otuz altıyı dörde böldüm. otuz altının içinde dört, dokuz defa var. dört kere dokuz otuz altı çıkar sıfır. dokuz metreymiş. Yani bu durumda A eşittir dokuz metre arkadaşlar. Şimdi şu soruya bakalım. Bir kenar uzunluğu yedi metre olan bir kare şeklindeki bir arsanın, hmm, kare şeklindeki bir arsanın, kare şeklinde bir arsa çizelim. Kare çizmeye çalıştım. Biraz eğri oldu. Evet. Kare şeklinde bir arsamız var. Bir kenarının uzunluğu yedi metre. O zaman bu da yedi metre, bu da yedi metre, bu da yedi metre. Şimdi bunun etrafına etrafına üç sıra. üç sıra tel. bir, iki, üç. üç defa tel geçirilecekmiş. Yani bu karenin çevresini bir, iki, üç defa dolaşacağız. üç defa çevresinden geçeceğiz. Şimdi biz öncelikle o zaman kaç tane üç defa tel geçirileceği için üç defa çevreyi hesaplayacağız. Bir çevre, iki çevre, üç çevre. O zaman biz karenin çevresini hesaplarsak ve bunu üç ile çarparsak kaç metre tel gerekiyor onu buluruz. Çevre eşittir dört tane yedi. Çevre eşittir yirmi sekiz metre. Bu karenin kare şeklindeki tarlanın etrafını bir kere çevirmek için yirmi sekiz metre tel gerekiyor. E, üç defa üç sıra telle çevirmek için yirmi sekizi üç ile çarparız. üç kere sekiz yirmi dört, üç kere iki altı, iki de elde sekiz, seksen dört metre tele ihtiyaç var.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup zil butonuna basarak en yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.